Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber yoğurtlu göbek salatası nasıl yapılır hep birlikte yapacağız. Tarifimizi paylaşacağız. Özellikle yoğurtlu salatalar seven izleyicilerim için kaçırılmaması gereken bir lezzet. Buyurun hemen malzeme listemize geçelim. Öncelikle ne kullanıyoruz? Yarım kilogram göbek marul şeklinde her yerde bulabilirsiniz. Göbek salatası, 1 adet kapya biber közlenmiş, 3 diş sarımsak ilave edeceğiz. 3 yemek kaşığı mısırımız var. 4 adet de kornişon turşu, tabii ki 1 kase yoğurt ve 2 yemek kaşığı mayonez. Tuzu da unutmuyoruz. Buyurun hemen yapımına geçelim. Herhangi bir karıştırma kabımızın içerisine yoğurdumu alıyorum. Ardından mayonezimi ilave edeceğim. Evet, iyice yoğurdumu çırpacağım. Mayonezle beraber iyice karışsın. Tamamen karıştırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Közlenmiş biber ve sarımsak demiştik. Onları ilave ediyoruz. Ardından mısırımızı, salatalık turşumuzu, ince ince doğramış olduğumuz yarım göbek marulumuzu, onu da ilave ediyorum. Biraz tuz kullanacağım. Tuzu orantılı kullanalım lütfen. Öğütülmüş kaya tuzu kullanıyorum. Ve tamamen bütün karışımı birbirine yedirecek şekilde karıştırıyorum. Evet, salatamız servise hazır vaziyete geldi. Oldu. Muhteşem bir lezzet çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Destekleriniz için kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Malzemeler listemize net bir şekilde açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.